Şimdi arkamızda gördüğümüz şu devasa boyuttaki ağacımız bir ceviz ağacı. Ancak bu ceviz bildiğimiz cevizlerden değil. Bu fıstık cevizi dediğimiz bir ağaç. Meyveleri dişle kırılabilen çok güzel bir meyvemiz veya bir yemişimiz. Şöyle Beşparmak Dağları'nın eteklerinde bu ağacı bulduk. Tamamen orman içerisinde kalmış. Demek oluyor ki bu ceviz ağacımız da çok yaşlı bir ağaç. O büyük orman yangınından paçayı kurtarmış bir ağacımız. Burada direnmiş, ölmemiş, yanmamış, o yangına boyun bükmemiş ve dimdik ayakta. Üzerinde meyveleri var. Şu meyveler çok lezzetli meyvelerdir. Yaklaşık tahminimce öyle elli yılın üzerinde bir ağaç olması lazım. Yerini de sevmiş bir ağaç burada. Şu cevizleri bir anlatalım. Bildiğimiz cevizler Mayıs aylarında veya Nisan aylarında toplanıp ilk önce macun yapılır. Ancak bu onlardan değil. Bunların bir farkı, bunlardan macun olmaz. Sadece Kasım ve Aralık aylarında bunlar artık olgunlaşmaya başlar. O zaman şunlar kırılır ve içerisindeki yemişleri yenilir. Çok lezzetli, güzel yemişleri olan bir ağacımız. Şu arkamızda gördüğümüz. Bunları doğada görmek gerçekten insana büyük haz veriyor.
Latince ismi juklan olarak bilinen cevizin şu gördüğümüz yemişleri esasında yaklaşık bir iki ay daha ister esas tam olgunlaşması için. Ancak e, biz yine de bir test edelim. Bunlar kırıldıktan sonra içerisinde beyaz bir doku vardır ve esas yenilecek olan yemiş odur. Yavaş yavaş meyveleri olgunlaşmaya başlamış. Esas ceviz bir ilaç veya bir boya ham maddesidir. Cevizin yaprakları eski dönemlerde kaynatılıp kına içerisine konuyordu o suyu ve saçlar boyanırdı. İşte bayram öncesi yapılırdı. Son ben bu olayı bizim köyde bir fesli şoför dediğimiz bir Mustafa dayımız vardı. Onun hanımı vardı. Melek Aba. Onun bahçesinde ceviz ağacı vardı. Köydeki tek ceviz ağacı onun bahçesinde bulunurdu. O cevizden yaprakları koparıp kaynattıklarını daha sonra kınaya su olarak koyduklarını hatırlıyorum. Ve saçlarını boyarlardı. İşte böyle arife günleri sırf bayramda daha güzel, daha hoş görünebilmeleri için böyle bir iş yapılırdı. Böyle bir süslenme olurdu. Ve ceviz ağacının gölgesi. Bu sıcak hava koşullarında ceviz ağacının gölgesi göze pek hoş gelebilir. Genelde altı serin olur. Ancak eskilerin bir atasözü vardır. Bunu her yerde söylerler. Ceviz ağacının altına sakın oturma. Oturursan da yatıp uyuma. Ama çam ağacının altına otur, yat, uyu. Bunu niye söylemişler? Çünkü ceviz ağacının yaydığı bir gaz vardır ki bu da insanın sağlığını olumsuz yönde etkileyebilirmiş. Bir nevi zehir saçıyor. Onun için eskiler pek önermez. Zaten herkes biliyordur bu fıkrayı da. Nasrettin Hoca da bir gün ceviz ağacının altına oturmuş, yatmış böyle. Tabi biliyor atasözünü ama ne olacak demiş, sıcağın içerisinde duracağıma cevizin altında oturayım. Ve bakıyor, karşısında da bostan.
Bostanın içerisinde hey bir tatlı kabakları bu kadar büyük büyük. Ya der vallahi hiç işini der bilmezdi. Ne yanlış iş yaptı ya der. Bu kadarcık kökün üstünde der, bu kadar der kabak. Bu kadar der. Gövdenin üstünde der ceviz ağacını düşünür. Bu kadar kökü var der. Bu kadarcık der yemiş der. Hiç der işini bilmez miydi der. Nasıl işte rüzgar eserken yukarıdan bir ceviz gelir tak diye bunun alnının ortasına vurur. Aman aman der. Bir daha der sakın der işine karışmam. Yeminler olsun bir daha ben senin işine der karışmam. İyi de der benim gibi der düşünmezdin sen der. Türkçe ismi güzel nane. Latince ismi ise Calamintha incana. Şurada bunların çiçekli ve tohumlu örneklerini görebiliyoruz. Karpaz'da, yine Beşparmak Dağları'nın başka noktalarında ve Çatalköy bölgesinde gördüğümüz bu güzel nanelerimiz doğamızda en güzel kokulu çalılardan birisi. Gerçekten kokusu dayanılmaz bir güzellikte. Dolanırken küçücük bir yaprağının üzerine bastığınız zaman her yanını koku sarıyor. Bu nanenin bir özel daha görevi var. Şu yapraklarını kurutup evlerdeki dolap ve bu gibi benzeri yerlere serptiğimiz zaman hiçbir haşere, karınca, sinek oraya yaklaşamaz. Çünkü çok keskin kokusu vardır. Zehirli değildir. Ancak keki, kokusu kekiklerin neredeyse belki de on kat daha yükseğinde bir kokusu var. Bu bazen bazı yerlerde de çay olarak yapılıp içildiğini duyduk. Ancak dezenfekte olarak her yerde kullanıldığını biliyoruz. Sinekleri kovucu özelliği vardır. Örneğin şöyle bir dalcık kesip kulağınızın arkasına koyduğunuz zaman keçi çobanları için bu e, olay çok geçerli. Dağlarda bulunan, özellikle Kıbrıs'ın Beşparmak Dağları'nda veya e, güneyde de olabilir, özel bir sinek vardır. Bir kurt sineği derler buna. E, halkımız buna luro da der. Bu lurolar İnsanın gözüne, burnuna, ağzına, hatta kulağına bile e, kurt bırakıyor. Ancak öyle şiddetli e, hareket ediyor ki çok süratli, bir anda gözünüzün içerisine e, o kurt yumağını bırakıyor. Küçük embriyocukları, biz bunu görmeniz mümkün değil. Bir anda gözünüz bir toz girdi zannediyorsunuz. Ancak birkaç saat sonra artık gözünüzün içerisinde bunlar olgunlaşmaya başlıyorlar. Sıvı ortamı, uygun ortamı bulduğu zaman ve kocaman kocaman kurt oluşuyor. İşte buna kurt, e, luro denir veya kurt atması veya sinek atması deniliyor. Bunlara çare olarak birinci eski dönemlerde bu galaminta nanesi kullanılıyordu. Şimdilerde mutlaka tıptır bunun tek çaresi. Ancak e, birçok kez ben de bu e, olaydan muzdarip oldum. Ancak gittiğimiz zaman doktorlara, doktorlarımız bize diyordu ki bu işte bir mikroptur. Siz öyle zannedersiniz. Yani, yani zannediyorsam henüz daha literatüre girmemiş bir olaydır bu. Bundan tam emin değilim ancak burada e, bunu konuşurken işte boğazımıza atıyor. Bir anda boğazımız hemen yanıyor ve birkaç saat sonra hemen başlıyoruz aksırmaya, öksürmeye, grip gibi, ama gripten çok çok güçlü bir e, hastalık gibi bir rahatsızlık veriyor bu. Yaklaşık bir hafta çekiyorsunuz bunu. Bir hafta sonra o kurtlar işte kulağınızdan çıkıyor, burnunuzdan çıkıyor. Kocaman kurt vücudunuzun işte boğaz, gırtlak kısmında dolanıp çıtır çıtır hareket ettiğini duyuyorsunuz. Ve e, çok rahatsızlık veriyor. Uyku uyuyamıyorsunuz, konuşamıyorsunuz, yemek yiyemezsiniz. Yani kısaca tam baş belası bir derttir bu. Bizler için, bu doğada gezen kişiler veya çobanlar için. Ee, önünüzden geçtiği zaman sinek hemen atik davranmanız gerekir ki sineği düşüresiniz. Kurt size ulaşmadan, o küçük kese size ulaşmadan önlemini alasınız. Aksi takdirde çok zor tedavi edilir. İşte bazen insanlar sirke ve e, alkollü e, yiyecekleri veya içecekleri çabucak e, yanlarında taşırlar bunları. E, onu kullanmaya çalışırlar ki böcekler ölsün, size rahatsızlık vermesin. Hatta e, köyümüzde bir defasında bir e, abimiz, bir yakınımız E, sinek attı kendisine. Hemenden alır eline bir sinek ilacı ve sıkar boğazına işte ölsün diye. E, adam bu defada pat diye yere düşer. Çünkü <laughs> o da zaten zehir. <laughs> Yani o da e, iyi bir tedbir değildir. Yani eski dönemlerden beridir Kıbrıs halkının başının derdi olan bu luraya karşı güzel nane veya Galanthera incana kullanılıyor.